Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün gecenin şu an birinde belediye parkında vücut geliştirebilir misiniz? Konumuz bu arkadaşlar. Değişik bir konsept olacak. Evet, adım adım şu an Ertuğrul'la belediye parkına doğru ilerliyoruz. Dikkat et, düşme yine. <laughs> Evet arkadaşlar, burada birçok ekipmanımız var şu anda. Bizi yani şu an burada beni en çok çeken ilk yani yapmak istediğim şu makine oldu. Yani bunu bir lat pulldown sırt hareketine benzetiyorum. Tabii ki de yani çoğu partta farklı farklı ekipmanlar da oluyor. Bir lat pull down'la başlayalım arkadaşlar. Ben biliyorum. Yani bu ismi farklı da olabilir bunun partta. Evet. Başlıyoruz. Biraz bu hani daha dar tutuş formlar olur ya, böyle close grip, lat pull down'a benziyor. Biraz daha dar bir tutuşu var. Bu uyguluyorum hareketi. Yani şunu söyleyebilirim. Benim şu an kaslarımı burada hissedebilmem için herhalde bir 250 bin tane falan tekrar yapmam lazım. <laughs> Hadi one arm yapalım. Şöyle bir tek kol çekiş. Diğerine geçiyorum.
Abi yerden destek mi alıyorsun?
Yok, yani destek almıyorum ha. <laughs> Evet. Yani burada aslında spor salonunda ya bana böyle bir yakın hissettirdi şunu bir görünce. Hadi. Hadi aslanım bas. İşte bu, daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş. Ha işte bu. Ağaç yaş gereğidir arkadaşlar. İşte bu. Hadi bas, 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 bas. Süper. Böyle bir aletimiz var. Şurada efsane bacak hareketimiz leg press'in bir farklı formunu görmüş gibi oldum. Şimdi buradayız arkadaşlar. Bir şuna bakalım. Büyük ihtimalle boyu uzun olanlar için sıkıntı olabilir buraya sığmak. Biraz daha zor oluyor. Mesafe çok kısa. Vücut ağırlığı arkadaşlar, itiş yapıyorsunuz. Fena değil gibi ya. Yapılabilir yani. Leg press'in vücut ağırlığı versiyonu gibi düşünün bunu. 3 çarpı 10 15 gidersiniz. 3 çarpı 20 çalışırsınız yani burada 4 çarpı 20. Bu da fena bir makine değil aslında. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bir sırtımız, bacağımız var. Onu bir anladık şu anda. Bunu bilmiyorum. Şimdi bakacağım ne olduğuna bunun.
Aslında yani parkta bir gözlem yaptım. Daha çok böyle kardiyo tarzı şey sayısı fazla. Alet sayısı fazla. Yani ağırlıklı da kardiyo odaklı biraz park. Yok, bu ters bir hareket arkadaşlar. Bunu boş verin. Bunu es geçiyoruz. Bununla işimiz yok. Buna ne diyorlardı? İsmini hatırlıyor musun bunu? Direksiyon. Direksiyon, hani bu bir de sporla ilgili bir ismi vardı, unuttum ne olduğunu. Bu 5000 tekrar da yapsanız fark etmez arkadaşlar. Bunu da boş verelim. Şu an meditasyondayım. Daha böyle aksiyonlu şeylere geleceğiz yavaş yavaş. Bak bunu bir eliptik bisiklete benzetiyorum şu anda. Bir <laughs> eliptik bisiklet havası var bunda. Hop. Ha bakın bu fena değil mesela. Bu hani salonda var ya arkadaşlar, uzay yürüyüşü. Bu eliptik bisiklet kardiyosu olur. Tabii onda direncini arttırıyorsunuz vesaire. Bu olabilir aslında yani. Uygulanabilir. Çok benziyor çünkü. Tabii bunda biraz daha eşitliği sağlamak zor tabii ki de. Diğerine gelelim. Bir bisiklet makinesi gibi. Ama işte arkadaşlar direnç olmadığı için yani sizi hiç zorlamaz açıkçası. Nasıl görünüyorum şu an? <laughs> Hadi bakalım. Kardiyo yapıyoruz. Yağları yakacağız. Evet arkadaşlar, bu da yani bilmiyorum çok işinize yarayacak gibi görünmüyor. Şu partta arkadaşlar aslında en çok bu şeyi çözemedim. Bu makineyi çözemedim. Yani şeye benziyor. Bu spor salonlarında leg extension aleti olur ya, bilirsiniz. Hani otururuz, bacak kaldırış yaparız. Burada pek çözemedim bu makineyi. Şöyle bir Ertuğrul'la baktık ettik sonrasında. Böyle dedim hani herhalde mekik olarak kullanırız bunu, yarım mekik olarak. <laughs> Hop.
Bu da çok işe yarayacak bir alet değil. Mesela bakın bazı parklarda şey oluyor, böyle uzun demirler oluyor. Yüksek veya alçak. Onlarda dips yapabiliyorsunuz. Bunun dışında barfix çekebiliyorsunuz. Mesela dips, barfix ve şınav tarzı antrenmanlar parkta güzel olur. Yani bu tip vücut ağırlığının çok olduğu şeyleri yapabilirsiniz. Bu da bir set arkadaşlar. Bu da step mill'e benziyor. Bu merdiven aleti olur ya arkadaşlar salon. Çok nadir olur salonlarda. Step mill'e benziyor. Deniyoruz. O makine kırık galiba. <laughs> Arkadaşlar olduğu kadar yapıyorum. Çok değdirmemeye çalışalım da bunu yaparken. Evet. Bu da step mill'e benziyor. Bu da şeyin yan çarı gibi. Onda iki bacak gidiyor. Bunda ayrı gidiyor. Ya bu da çok uygulanacak bir hareket değil arkadaşlar. Şu an nasıl yani? Benim cüssemde bir şöyle bir hareket yapınca ne oluyor? Ne görünüyor? Komik mi görünüyor? <laughs> Bu da hikaye. Yani açıkçası hikaye bir ekipman. Bunun aynısı şurada var zaten. Şunun aynısı burada var. Şimdi bunu soruyorlardı. Bunu aslında yapan ben görüyorum bayağı. Şu hareket arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu hareketi hiç önermiyorum açıkçası. Hatta yapayım biraz. Yani bu postür için sağlıklı bir hareket değil açıkçası. Onu yapmayın isterseniz. Bakın şu gözümüzden kaçmış. Burada bir dips karın antrenmanı var ya. Yani bunu şimdi fark ettim. Burada sırtımızı yaslarız. Hop. İki diz çekme. Leg raise arkadaşlar. Bakın bu olabilir. Hop. Hop. 3 çarpı 10, 3 çarpı 8, 4 çarpı 10 veya daha zoru dizler az bükülü. Evet. Şimdi burada bence park seçimi yaparken diyelim antrenman yapacaksınız parkta. Böyle hani alçak borular oluyor iki tane. Ortasına geçiyorsunuz, dips yapıyorsunuz. Az önce bahsettim. Dips yüksek bir boru veya demir olabilir. Barfix ve yerde şınav hareketleri vesaire gibi antrenman yapılabilir. Bunun dışında çok aslında işinize yarayacak bir ekipman yok. Bu parkta da şey var yani daha çok böyle kardiyo tarzı şeyler koymuşlar. Daha çok.
Bakmadığımız bir şey oldu mu şu anda? Her şeye baktık tamam hemen hemen. Arkadaşlar bir de aslında bir bankta, ayaklarınız bankta olacak şekilde bir şınav yapabilirsiniz. Bu elimi de yere koymak zorunda kalacağım. Ertuğrul senden niye böyle fikirler çıkıyor ya? <laughs> Ama bankın bak yüksekliği bana çok uygun değil. Çok kısa. Ama yapabiliriz. Nasıl salonda bench'e koyuyoruz? Aynı mantık. Yani düz şınava ekstra düşünün. Evet. Yani setleri de 3x10 yaparsınız, 4x15 yaparsınız. Bu şekilde uygulayabilirsiniz. Aslında hani bir vücut ağırlığı antrenmanı yaparsınız. Barfix dips vesaire. Ardından bir 30 dakika koşuya çıkarsınız arkadaşlar. Böyle bir antrenman olabilir ama tabii ki de antrenman için daha uygun yerlerde bulunabiliyor bazen. Evet. Şu anda aslında tamamen belediye parkını anlattık. Çok enteresan makine var. Şunu hala çözemedim ama. Şu kaldı arkadaşlar. Şu gizemini koruyor arkadaşlar. Belki bilen biri vardır yani. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ben Arda Baloğlu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoların devamını gelmesi için beni takip etmeyi, sayfamı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tam hız bilgi videoları devam edeceğiz. Biraz da aslında makaramsı bir video da oldu. Herkese iyi antrenmanlar.